<clears throat> Mehmet Efendi'nin Nimeti İslam eserinde namaz kitabında namazın vacipleri bölümünü okuyoruz. Üçüncü vacip. Kıraat-ı vacibeyi ki Fatiha'nın ve ona zammı olunacak şeyin kıraatıdır. Rekatı 2'den fazla olan farz namazların alet tayin iki evvelki, ilk evvelki yani iki evvelki rekatlarında ifa eylemektir. Muazzebeti seniye yani ikinci iki rekat yani birden şey olursa ikiden fazla olan rekatları, ikiden fazla olan namazlar 3 ya da 4 rekatlı olursa ilk ikisinde okumak hem Fatiha hem Zamm-ı Sure'yi vaciptir. Evet, böyle vaki olmuştur. İki evvelki rekatında ifa etmek gerekir. Muhazebeti seniye böyle vaki olmuştur. Sünnet-i seniyede ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri kıraati daima o rekatlerde etmişlerdir. Bunların dipnotunu okuyalım. Dipnotunda mezkur vücuptan yani vaciplerden bazı teravih kıldıranlar gafildir. Muhaşiye der ki haşiye düşen kıraaten farza, vacibe, sünnete taksimi ikağında evvele nispettir. Kıraatin ikağında, icrasında sonra musalli bir rekatte Kur'an'ın kafesini dahi okusa, tamamını dahi okusa farzdan başka hiçbir şey olmaz. Diğer bir dipnot, muhaşi yani haşiye yazan alim burada mezkur tayin farzdır. İlk rekatında gayridir. Bu dipnotlar şöyle geçmiştir. Mezkür vücuplara yani anılan vücuptan bazı teravih namazı kılanlar gafildir. Muhaşi yani haşiyeyi yazan, dipnot yazan alim der ki, kıraatin farza, vacibe, sünnete, taksimi ikağından evvele nispettedir.
Kıraatın ikasından yani icra edilmesinden sonra musalli bir rekatte Kur'an'ın kafesini dahi okusa, hepsini okusa bile kıraat farzdan başka bir şey olmaz. Farz kıraattan başka bir şey olmaz. Dördüncü dipnot, muaşi burada, haşiye yazan alim burada, mezkur tayin farzdır. Anılan şeyi belirlemek farzdır. İlk rekatleri gayrinde vaki olan kıraate kaza olur. Yani ilk rekattan sonra ondan başkasında okunan farzlara kaza onulur dahi denmiştir. Ve tasrihi açıklaması da olundu demiştir. Diğer bir dipnot, nefilde yani nafilede olduğu gibi farzın bütün rekatlarında kıraat lazım olmamak Hazreti Ali radıyallahu anh kavli şeriflerine mebni olup İbn Mesud ve Ayşe radıyallahu anh'ın hazretlerinden dahi farzın diğer rekatlarında tehir rivayet olunmuştur ki musalli dilerse onlarda kıraat eyler, dilerse onlarda kıraat dilerse de tesbih eder. Kıraat-ı vacibenin, vacip olan kıraatın mahalli ilk yarı olmakla onda Fatiha ve zammı okumayan kimsenin, namaz kılan kişinin, musallinin ikinci yarıda onları tertip üzere okur ve cehir vacip ise cehir eder, açıktan okuması gerekiyorsa, vacipse açıktan okur ve sehiv için, yani hata etme durumunda, yanlışlıkla unutma durumunda sehiv için secde eder. Kıraat-ı vacibeyi mahallinde kısmen terk etmiş ise metruk olanı yalnız sure olduğunda ona göre onu ikinci yarıdaki Fatiha'dan sonra okur. Metruk olan yalnız Fatiha olduğuna göre ise ikinci yarıda onu tekrar etmeyip ondaki Fatiha ile iktifa eder. Namaz akşam namazı olduğuna göre ilk yarıdan kalan yalnız bir rekatın surenin kaza edebilir. Çünkü ikinciyi kazaya mahal yoktur.
Evet. Bunların dipnotunda da şöyle okuyoruz. Şef Arapçada çift demektir. Ve şef-i vel vitir, yani şef çift demektir. Şef-i evvel ilk çift, yani ilk evvelki rekatlar demektir. Diğer bir dipnot, cehrin vücubu, yani açıkta okumanın vücubu salat-ı cehriyede imam olana göredir. Yani açıkta okumasının vacip olduğu namazlar sözündeki açıkta okunan namazlar imamın açıkta okuması gerektiği namazlar demektir. Sucud-u sehiv, yani sehiv secdeleri malum olduğu üzere sehve müretteptir. Yani sehven bağlıdır. Amden olursa, yani kasten unutarak yapılmış şeyler için sehiv secdesi vardır. Kasten olursa keraheti tahrimiye vardır. Kasten olursa tahrimen mekruh olarak gerçekleşmiş olur. Cehir vacip ise hem onu hem Fatiha'yı cehreder. Zira bir rekatta cehri ile ihfanın cemi, ihfanın birlikte olması çirkin görülmüştür. Dördüncü vacip Fatiha'yı sureden evvel okumaktır. Yani zam-ı sureden evvel Fatiha okumaktır. Muvazebeti seniyede mebni ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine binaen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daima Fatiha suresini evvel okumuşlardır. Hatta sureden iptida edip de başlayıp da badehu hatırlarsa, daha sonra hatırlarsa Fatiha'yı okur. Ve sonra sureye zammeder, yani sureye ekler. Ve sehiv için secde eyler. Fatiha'yı tekrar edip de sonra sureyi okumak dahi böyledir. Fatiha'yı terk etmiş olduğunu sureyi okuduktan sonra ve rükûya varmazdan evvel hatırlarsa onu okur ve sureyi de iade eder. Rükûya vardıktan sonra Fatiha'yı yahut sureyi terk etmiş ise bu durumda hatırlamak suretinde dahi kıyama avdet ve kıraat edip rükûyu iade eyler. Bunun da dipnotunu şöyle okuruz.
Yani onun bir miktarını ve hatta bir harfini okuduktan sonra demektir. Sureyi tamamıyla okumak dahi bazen sureyi tamamıyla okumak bile bazını okumak gibidir. Sureden ayata dahi şamil olan mana maksuttur. Aralarında tertip vacip olmakla iade-i sure vaciptir. Bu mesaili, bu örnekleri müellif vacibatta zikretmiştir. Beşinci vacip, secdede alınla beraber burnunu da yere koymaktır. Muazebeti seniye, yani Peygamberimizin uygulaması bu veçiledir. Namazının şartının 17 ve 18. budur. Evet sevgili dostlar. Nimet İslam'dan bu konuyu da vacipleri okuduk. Başka bir sohbette devam etmeyi umut ederek Allah'a emanet olun.